Merhaba arkadaşlar, bugün size A1 4A'yı anlatacağım. 4A'da arkadaşlar iyelik ekleri var. İyelik eki nasıl kullanıyoruz birlikte öğrenelim. Arkadaşlar ben şahıs zamiri için benim, yani mesela bu kalem kimin, bu kalem kimin, benim, yani bana ait. Biz buraya arkadaşlar im getirdik ve sahiplik oldu. Senin, sen şahıs zamiri için senin kullanıyoruz, senin kalemin gibi. O şahıs zamiri için onun kullanıyoruz. Biz şahıs zamiri için bizim, siz, sizin, onlar da onların. Ama sadece bu kadar değil. Biz isimlere de arkadaşlar ek getiriyoruz. Mesela arkadaşlar bir isim ünlü harf ile bitiyor. Biz sadece benim şahıs zamiri için M getiriyoruz. Nasıl? Mesela benim arabam. Sadece M harfi getiriyoruz mecbur olarak. Ama benim arabam olmaz arkadaşlar. Benim arabam gerekiyor. Benim arkadaşlar devam ediyorum. Ünsüz harfle bitiyorsa ım, im, um, üm getiriyoruz. Nasıl peki? Hatırlayalım. A, I, da I, E, I, D, I, O, U, da U ve I, Ü, D, Ü harfine getiriyoruz. Mesela ev arkadaşlar. Benim ev, E harfi var. İ getiriyorum, bakıyorum. Benim evim oluyor arkadaşlar. Senin, senin arkadaşlar ünlü harfle bitiyor. Sadece N harfi getiriyoruz. Senin araban. Ünsüz harfle bitiyor arkadaşlar. In, in, un ve ün getiriyoruz. Senin evin gibi. Evet arkadaşlar, onun, onun ünlü harfle bitiyorsa s, si, su, sü. Mesela onun arabası, onun ev, yani ünsüz harfle bitiyor arkadaşlar. Biz sadece I, I, U, Ü getiriyoruz. Onun evi. Bakalım bizim arkadaşlar ünlü harfle bitiyor ve biz mız, miz, muz, müz getiriyoruz. Mesela bizim arabamız. Ama ünsüz harfle bitiyorsa arkadaşlar ımız, imiz, umuz ve ümüz. Yani buradaki harfleri lütfen Dikkat edin. Bizim evimiz getiriyoruz arkadaşlar. Sizin nız ünlü harfle bitiyor. Nız, niz, nuz, nüz getiriyoruz. Ünsüz harfle bitiyor. Inız, iniz, unuz ve ünüz getiriyoruz. Bakalım nasıl? Sizin arabanız, sizin eviniz gibi. Evet arkadaşlar, devam edelim. Onların ünlü harfle bitiyor larıleri, ünsüz harfle bitiyor larıleri aynısı. Bir de arkadaşlar bunu da kullanabilirsiniz. Mesela onların arabası olur, onların arabaları olur. Peki arasındaki ne fark var? Aralarında ne fark var? Burada arkadaşlar çok fazla arabadan bahsediyor. Ama mesela onların arabası bir tane arabadan bahsediyor. Bakalım onların evleri. Sadece arkadaşlar ları ve leri getiriyoruz. Şimdi arkadaşlar ikinci ve üçüncü kurallarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci ve ikinci kuralımıza bakalım. Birinci kuralımızda arkadaşlar son ünlü harfte bakıyorum I, I, U, Ü var. Son ünlü harf arkadaşlar I, I, U, Ü var. Ve bu harf arkadaşlar bu kelimeden, bu isimden sonra bir ünlü ek geliyorsa bu I, I, U, Ü'ler düşüyor arkadaşlar. Nasıl peki? Mesela benim yapalım. Benim ne gerekiyor buraya? İm değil mi? Benim fikrim olmaz arkadaşlar. Bunu çiziyorum. Nasıl olacak şimdi? Benim fikrim olacak. Mesela senin boyun arkadaşlar U harfi düşüyor. Senin boynun. Devam edelim. Alın, alın. Burası arkadaşlar. Benim alnım diyorum arkadaşlar. Buradaki ı düşüyor. Benim aklım. Burada arkadaşlar ım getiriyorum ve ı harfi düşüyor yine. Benim ağzım diyorum arkadaşlar. Benim ağzım, buradaki ı düşüyor. Benim omuz, omzum, senin omzun, onun omzu. Yani sadece arkadaşlar ünlü harfte bu şekilde kullanıyoruz.
Benim aslım, benim, bunlar düşüyor arkadaşlar. Ömrüm, benim gönlüm, kalbim, gönlüm, benim oğul, erkek çocuk arkadaşlar, benim oğlum, benim şehir arkadaşlar iyi düşüyor, şehrim, benim burnum. U harfi düşüyor. Bu şekilde arkadaşlar. İkinci kuralda arkadaşlar onun ve onların iyelik ekinden sonra hal eki geliyorsa, yani arkadaşlar onun ve onların bir iyelik eki kullanıyorsanız ve hal eki, yani belirtme eki, yönelme, ayrılma ve bulunma arkadaşlar, da, de. Belirtme eki arkadaşlar 4. ünitede anlatacağım. I, I, U, Ü. Yönelme eki A, E, ayrılma, dan, den ve bulunma arkadaşlar da, de, ta, te diyoruz. Bunlar da arkadaşlar biz nasıl kullanıyoruz? Mesela onun arabası. Buraya kadar tamam. Onun arabası. Biniyorum arkadaşlar. Burada AE lazım değil mi ismi? Bu yüzden arkadaşlar onun arabası ya biniyorum olmaz. Onun arabasına biniyorum. Yani buraya arkadaşlar ne kaynaştırma harfi getiriyoruz. Ali'nin evi çıkıyorum. Çıkmak fiili arkadaşlar dandan alıyor. Ali'nin yani onun evinden çıkıyorum. Olmaz arkadaşlar. Buraya N harfi getiriyorum. Evet arkadaşlar 4A'mız bitti. Online dersimizde zaten örnekleri çok fazla vereceğim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.